Selamlar futbol severler. Fenerbahçe Lig serüveninin dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İnanılmaz bir kadroyla lig serüvenine devam ediyoruz. Mükemmel, tarihin en iyi Fenerbahçe kadrolarından biri. Bence iyi bir kadro. Edin Dzeko, En-nesyri, Maximin, Tadic, Sofyan Amrabat, Fred. Yani yıldızlarla dolu mükemmel bir kadroya sahibiz. Bugün galip gelen taraf biz olmak istiyoruz. İki tane maç yapacağız bugün. Trabzonspor ve Başakşehir'le oynayacağız. Çayınızı kahvenizi alın. Şöyle yudumlarken arkanıza yaslanın. Şöyle bacak bacak üstüne atın. Keyifli bir şekilde bu videoyu izleyin arkadaşlar. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da ihmal etmeyin kardeşim. Her videoda söylüyoruz. Abone olursanız sevinirim. Bugün içimde ayrı bir enerji, ayrı bir böyle pozitiflik var. Umarım bu maça da yansır. Maçlara da yansır ve galip gelen taraf oluruz. Haydi bakalım. Geçelim abi, çok bekletmeyelim. Taraftarlarımız stadyumda şu an bizi bekliyor. Ee, evet hocam. Tamam, birazdan yayına bağlanıyoruz. Haydi bakalım. Trabzon'dayız. Takımımız Trabzon'a indiği ilk andan beri yoğun bir ilgi görüyor. Papara Park'tayız bugün, deplasmanda oynayacağız. Trabzonspor'a karşı galip gelen taraf biz olmak istiyoruz. Gülen taraf biz olacağız inşallah. İleride Edin Dzeko'muz, En-Nesyri'miz bugün maça inanılmaz derecede hazır. Onlara ekstra güzel bir performans e, antrenmanı yaptırdık. Hız bastık oyuncularımıza. Trabzonspor'un kadrosuna bakalım. İleride Simon Banza dikkat çekiyor. Trabzonspor'un kadrosu da bu şekilde. Yani bu lig için e, gayet yeterli ve güçlü bir kadro olduğunu düşünüyorum. Haydi bakalım. Deplasmanda oynuyoruz. Bizim için zorlu bir deplasman. Bugün taraftarlarımız da kendilerine ayrılan yeri doldurmuşlar. Rakip takım teknik direktörü Şenol Güneş. Haydi çocuklar, başarılar. Trabzon'da kapalı bir hava var. Karadeniz'de her zaman havalar böyle oluyor. Başladık. Bir önceki bölümde biliyorsunuz arkadaşlar. İki beraberlik, bir mağlubiyet yaşadık. Bugün onu e, aralayacağız. Aralayacağız onu, galibiyet alacağız bugün. Aman dikkat edelim. Edin Visca. Tam bu konuşmayı yaparken gol yiyecektim. Saint Maximin. Maximin ileriye göndermek istedi. Trabzonsporlu oyunculardan müdahale geldi. Edin Visca, döndürtmeyelim onu. Edin Visca, Malhero, Malhero, Edin Visca ceza sahasımıza girmeye çalışıyor. Girmeden önce Djiku Livakovic'e döndü. Livakovic sakin olun dedi arkadaşlarına. Liva Osayi Samuel'e verdi. Samuel döndü. Güzel bir pas aktardı Tadic'e. Dušan Tadic orta sahanın solunda. Dušan Tadic pardon sağında. <laughs> Djiku, Osayi Samuel. Osayi Samuel havadan bir pas. Tadic'e, taç bizim olması lazım. Nasıl ya? Hocam oyunda iki top var lütfen. Oyunu durdurabilir miyiz? Arkadaşlar bir beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da mutlaka atın. Umut Güneş'e bir pas. Trabzonspor yükleniyor. Alır mıyız şimdi? Aldık. Girdik araya ama yine bir taç atışı Trabzonspor lehine. Djiku. Djiku Nwakaeme'yi tutuyor. Tadic. Araya bir pas geldi. Djiku, Nwakame, Simon Banza. Son anda Oosterwolde. Mükemmel bir ayak. Hayati bir müdahale geldi Oosterwolde'den. Edin Dzeko. Şimdi Fenerbahçe ileriye çıkıyor. Dušan Tadic. Edin Dzeko'ya doğru bir arabası. Edin Dzeko aldı göğsünde. Edin Dzeko baktı, vurdu. Edin Dzeko top direkten döndü.
Fenerbahçe ilk etkili atanda direkten dönüyor topu. Saint Maximin verdi araya, geçmedi Umut Güneş. Edin Dzeko dede atamıyor golü. Edin Visca. Mail Hero şimdi Trabzonspor mu çıkacak? Çağlar Söyüncü müdahale etti. Çağlar bekledi, baktı takım arkadaşlarına. Osayi Samuel'i gördü orta sahanın tam orta yuvarlağında. Edin Dzeko. Alexander Djiku ya. Ben bu adamı niye hep Edin Dzeko diyorum ya? Aklım Edin Dzeko'da kalıyor. En-nesyri indirdi. Edin Dzeko. Edin Dzeko niye döndün ya? Dönmeden vursaydın belki atardın onu. Baskımız var. Alırız onu. Fred kaptık. Bir topuk pası. Sofyan Amrabat. Kanata Tadic'e döndü. Sağda Tadic aldı, yumuşattı. Tadic'ten çalımlar. Nwakaeme'yi geçemiyor. Bir müdahale gelir mi orada? Alamadık. Trabzonspor etkili mi çıkacak? Trabzonspor etkili çıkamıyor. Kestik hata. Dušan Tadic gördü hemen Sa- Osayi Samuel'i. Osayi Samuel bekletti. Baktı içeriye. Arka direğe doğru En-nesyri vurdu, geçmedi. Trabzonspor savunması. Oosterwolde verdik şimdi. Saint Maximin harika bir çalım geldi. Maximin'den geçti. Abi şu topu tut gözünü sevdiğim ya. Önündeki topu gittin. Neyse bir şey demeyeceğim. En-nesyri, Uğurcan Çakır. Uğurcan ileriye baktı takım arkadaşlarının dizilişine. Çağlar orada indirmek istedi, indiremedi. Simon Banza, Fred. Top alçaktan gitti. Edin Visca. Tutalım orayı. Oosterwolde. Mail Hero. Oosterwolde girelim araya. Mail Hero içeriye bir orta. Aman Livakovic. Livakovic şimdi eliyle kurmak istedi oyunu. Oosterwolde, Amrabat boş, boşluğu gördü. Maximin, Fred. Fred döndürmediler ve hakem ilk yarıyı bitiriyor. İlk yarıda maçın sonuna uzatma gelmedi. Bir şutumuz var. O aslında şeyi saymadı. Direkten olanı şut olarak, kaleyi bulan şut olarak saymıyor. Ama Edin Dzeko gole çok yaklaşmıştık. En-nesyri ikinci yarı başladı. Oosterwolde verdi pası. Saint Maximin havadan En-nesyri kafayla indirdi. Edin Dzeko. Dzeko koştu. Dzeko baktı. Dzeko vurdu. Top dışarıda. Edin Dzeko kırk sekizinci dakikada. Yine etkili geldik. Yüklendik. Edin Dzeko baktı, döndü, vurdu ama az farkla dışarıda. Uğurcan da uzanmıştı. Onun da müdahalesi yetersiz kalıp top dışarı çıktı. Uğurcan ileriye baktı. Gidin dedi takım arkadaşlarına. Uzun bir top gönderdi. Çağlar Söyüncü orada kafayla indiremedi. Maximin'e geldi ama top bizde kaldı. En-nesyri, Edin Dzeko. Edin Dzeko, Edin Dzeko üç rakibi arasında gidemiyor. Bahotev. Simon Banza. Banza gördü şimdi Çağlar. Döndürtmeyelim onu. Edin Visca araya. Aman dikkat edelim. Muhammed Çam. Edin Dzeko. Djiku pardon. Edin Dzeko ne ya? Hep karıştırıyorum. Liva'dan harika bir kurtarış geldi. Trabzonspor etkili geldi. Savunma arkasında bir top. Kaleciyle karşı karşıya. Livakovic hayatının kurtarışını yapıyor. Fenerbahçe'yi ipten alıyor adeta. Bu golü yeseydik çok kritik bir goldü. Bu dakikalarda gol de yemememiz lazım. Gol yemeden bir gol bulmak istiyoruz. Şimdi içerisi kalabalık. Muhammed Çiğam içeriye ortaladı. Osayi Samuel indirdi. Saint Maximin takım arkadaşını bekledi. Dušan Tadic. Dušan Tadic ileriye çıkın dedi. Dušan Tadic'ten mükemmel bir depar.
Takımı da hücuma çıkartalım. O yukarıda kalmış, olmadı. Geçemedik. Pas arasını iyi yapamadık. Şimdi Saint Maximin Edin Dzeko dedeyi gördü. Edin Dzeko dedi. En-nesyri. En-Nesyri'den pas. Dušan Tadic. Tadic'ten bir çalım. Tadic harika geçti ama rakibini eksiltemedi. Baktı içeriye şimdi. Edin Dzeko vur ona. Edin Dzeko vurdu kaleciye. Edin Dzeko üçüncü golü kaçırıyor bu maçta. üçüncü golünü kaçırdı. Saint Maximin, Sofyan Amrabat. Amrabat, Oosterwolde verdi araya. Amrabat, Maximin geriye şimdi Amrabat. İçeriye bir orta. Tadic'e doğru Nwakame indirdi. Orada Osayi Samuel. Samuel şimdi Tadic pas aralığında. Tadic geçemedi. Taç atışı. Bizim altmış altıncı dakika etkili ataklarımız var. Hala sonuç alamadık ama ben gol atacağımıza inanıyorum. Osayi. Samuel şöyle bir bekledi. Baktı şimdi Amrabat. Amrabat. Hocam faul vereydin ya. Vallahi faullük, faullük bir pozisyon. Djiku, Edin Visca, bırakmayalım onu. Edin Visca kaleci çıkmış. Djiku, Simon Banza. Of. Banza dışarıya vurdu. Vallahi kıl, kıl payı yırttık. Yine yırttık. Yine yırttık. Trabzonspor da gole çok yaklaştı. Bu maçta neler oluyor böyle? Djiku verdik pası Çağlar. Çağlar bekletmeden pasını attı Oosterwolde. Oosterwolde dep ah be depar atayım dedim. Yanlışlıkla taç atışına çıktım ya. <laughs> Dakika yetmiş iki. Hatalı bir top sürme geldi orada. Edin Visca baktı şöyle takım arkadaşlarına. Oosterwolde, Ozan Tufan. Ozan. Ozan'dan önce müdahale, top çizgide kaldı. Sofyan Amrabat verdi. En-nesyri. Saint Maximin, Lundstrom araya girdi. Malheiro, Fred girer miyiz araya? Dušan Tadic alamadık. Edin Dzeko aldı şimdi. Edin Dzeko girdi araya. Edin Dzeko gidiyor. Edin Dzeko önünde boş bir hareket alanı. Kaleciyle karşı karşıya. Edin Dzeko vurdu, golünü attı. Sonunda attı. Zorladı. Zorladı. Edin Dzeko golünü buluyor. Helal olsun. Dedem be. Dedem atıyor. Adam üç tane pozisyon yakaladı bu maçta. Sanırım iki tanesi direkt, bir tanesi de e, kalecinin kurtarışı. Yani inanılmaz pozisyonlardı. Ben daha ne diyeyim, bu golü hak etti. Yani annesinin ak sütü kadar helal olsun diyorum. Edin Dzeko böyle kaptı. Faul yok. Hakem devam dedi. Topu sürdü. Kaleciyle karşı karşıya baktı ve kaleciyi avladı. Uğurcan dizlerinin üstünde çöktü ama bu pozisyonu kurtaramadı. Ve Fenerbahçe bu pozisyonu gole çeviriyor. Yani Fenerbahçe karşısında bu şekilde hatalar yaparsanız affedilmezsiniz. Cezalandırıl- cezalandırılırsınız. <laughs> Helal olsun. Taraftarlardan Edin Dzeko'ya yoğun bir tezahürat geldi. Takımı defansa çekelim hocam. Bir, bir e, transfer yapalım diyordum az daha. Değişiklik yapalım. Hemen Sebastian Szymański'yi Amrabat'ın yerine alacağız. Ardından Oğuz Aydın Maximin'in yerine oyuna dahil olacak. Bir de İrfan Can'ı da e, kimin yerine alsak Fred'in yerine de İrfan Can'ı alalım. Oyuncu değişikliklerimiz birazdan gerçekleşecek. Kenara baktık. Hakem ışıklı tabelayla bekliyor. Lundstrom. Edin Dzeko, Bahatov. Edin Dzeko yine baskıya gitti. Alamadı bu sefer. Tadic.
Eren Elmalı, Amrabat. Maximin döndürtmedi. Maximin şimdi Edin Dzeko'yu araya doğru. Ba- Batuhav, Batuhav Edin Dzeko alamıyor. Eren Elmalı güzel girdik araya. Batista Mendy. Amrabat geriyi tutun dedi. Mail Hero çok güzel geldi. Girdik araya. Edin Dzeko verdik pası. Sofyan Amrabat'tan Kanada En-Nesyri'ye doğru. Mail Hero indirmek istedi ama hakem offside bayrağını En-nesyri için kaldırdı. En-nesyri bariz bir offside'da. Oyuncu değişikliklerimiz de şu anda gerçekleşti. Işıklı tabela kalkıyor. Sofyan Amrabat oyundan çıkan isim, isim Sebastian Szymański. <laughs> Konuşamadım ya. Aman dikkat edelim. Nwakaeme döndürtmeyelim onu. Nwakaeme, Dušan Tadic. Tadic girelim araya. Vuralım ona. Sebastian Szymański vurduk. Artık son dakikalar. Edin Dzeko indiremedik. Umut Güneş. Orada Szymański girdik araya. Çağlar verdi. Oğuz Aydın. En-nesyri. En-nesyri attı araya. Oğuz Aydın rakibine çarptırdı. Taca gitti top. doksan üçüncü dakika. Artık son üç dakika kaldı. Trabzonspor'da yükleniyor. Baskılarına devam ediyor. Oosterwolde. Çağlar döndü geriye. Djiku. Kalecisi Livakovic'e kadar döndü. Livakovic şöyle bir baktı takım arkadaşlarına, sakin olun dedi. İleriye uzun bir top gönderdi. Artık son dakikalar En-nesyri indirmek istedi. Edin Dzeko indiriyor. En-nesyri araya oynadı. Szymański son hatamız. Güzel bir pas. Oğuz Aydın baktı. Orta geldi Oğuz'dan. En-nesyri fişi çekiyor. En-nesyri doksan artı sekizde Fenerbahçe'nin ikinci golünü kaydederek galibiyeti getiriyor. Uğurcan böyle üzülüyor. Bu, bu topun artık santrası yapılmayabilir. İçeriye bir orta. Oğuz Aydın En-nesyri direkten çaktı topu içeriye. Mükemmel bir gol. Fenerbahçe taraftarlarının inanılmaz tezahüratı var. Şu anda stadyumdaki desibeli duymanız lazım. İnanılmaz bir ses desibeli var. Kulakları sağır edercesine. doksan artı sekizde gelen golle maç noktalanıyor. Tebrikler Fenerbahçe. Zorlu Trabzon deplasmanında, lider Traz- Trabzon deplasmanında galip gelerek üç puanı hanemize ekliyoruz. Trabzonsporlular üzgün. Kendi evlerinde bugün onları iki sıfır mağlup ettik. Çok güzel bir maçtı. Hak ettiğimiz bir maçtı açıkçası. Ee, sonuna kadar helal olsun diyorum takıma. Bravo. Bir bakalım şimdi. Biz Trabzon'u yendik ama Galatasaray galip gelmeyi başarmış. Başakşehir de galip gelmiş. Beşiktaş üç üç kalmış ve Samsun da üç üç kalmış. İnanılmaz şeyler olmuş. Bakıyoruz şimdi Galatasaray tam on sekiz puanda lider. Trabzon'u yendik, on beş puanda kaldı. Kasımpaşa on beş, Antalya on dört, Beşiktaş on üç. Önümüzde yine on üç puanlı takımlar var. Biz de on iki puana sahibiz ve dokuzuncuyuz şu anda. on iki puanla Galatasaray'ın tam altı puan gerisindeyiz. Sıkıntı yok. Ee, kapatılmayacak bir fark değil. Kesinlikle kapatılmayacak bir fark değil. Başakşehir'le oynuyoruz bugün. Ee, Başakşehir'e karşı bakalım nasıl bir mücadele vereceğiz. Rakip Başakşehir. Sonunda evimizdeyiz.
Yuvamızdayız. Burada oynamak bizim için her zaman böyle daha güvende hissettiriyor. Bu maça Maximin'in yerine Oğuz Aydın'la çıkacağız. Oğuz Aydın biliyorsunuz bir önceki Trabzonspor maçında En-Nesyri'nin son golünün asistini yaptı. Abi şu maça kritik maç diyor. Trabzon maçına kritik maç demiyor. Neyse sağlık olsun bakalım. <laughs> Bakın bu maçta seremoni izleyeceğiz şu anda. Oyuncularımız stadyuma çıkıyorlar. Yoğun bir tezahürat var yine oyuncularımıza bugün. Kendi evimizdeyiz. Özledik, hasret gidereceğiz taraftarımızla. Bugün Fenerbahçe'de bir rotasyon var. Maximin'in yerine Oğuz Aydın'a görev verdi Talha Hoca. Oyuncularımız bu şekilde Başakşehirlilerle maç öncesinde tebrikleşiyorlar. Hakem şu an yazı tura atışını yapıyor. Kale ve top belirleniyor. Güzel bir maç olsun, çekişmeli bir maç olsun ve galip gelen taraf bizim olduğumuz bir maç olsun. Haydi bakalım. Başakşehir önümüzde. Onlar da altıncı bugün. Onların puanı da bizden fazla. Onları da yenip e, yani üst sıraları puanlarından etmek istiyoruz. Edin Dzeko başladı. Bir önceki maç gözleri doldurmuştu. İnanılmaz bir performans sergilemişti. Oosterwolde, Çağlar. Çağlar diğer kanada döndü. Dušan Tadić indiremiyor. Oliver Kemen. Kemen verdik şimdi Dušan Tadić. Tadić'ten araya doğru Edin Dzeko. Opoku göğsünde yumuşattı. Verdi pası Davinson. Dušan Tadić baskımız var. Girdik araya aldık. Osayi Samuel oyunun yönünü değiştirdi. Oğuz Aydın'dan tek top Oosterwolde. Oosterwolde Oğuz Aydın'ı gördü. Oğuz Aydın. Şimdi Oğuz. Oğuz çekti. Oğuz verdi pasını Oosterwolde. Oosterwolde yine bir kanat değişikliği yaptık. Davinson orada müdahale. Sofyan Amrabat. Verdik şimdi Dušan Tadić araya doğru. Edin Dzeko. Edin Dzeko vurdu kaleci Şengezer için kolay bir top. Muhammed Şengezer eliyle kurdu. Opoku. Opoku girelim araya, baskımız var. Alır mıyız Dušan Tadić? Tadić'ten mükemmel bir hamle geldi şimdi En-nesyri. Atağımız var. En-nesyri baktı. Edin Dzeko'ya doğru. Edin Dzeko yüksel vur ona. Hamza Güreler Başakşehir savunması karşılıyor. Yaşlı kurt Edin Dzeko'ya karşı bugün Başakşehir savunması bir hayli zorlanacağı benziyor. Oğuz. Oğuz çekti, alamadı. Hamza Güreler. Araya girelim. Oğuz Aydın. Top şimdi tekrar bizde, kaydık. Deniz Türüç'e çarpan top taç atışı olarak bize geri dönüyor. Oosterwolde şöyle bir inceledi ortalığı. Çağlar. Çağlar bekletmeden Fred alamadı. Crespo eski bir Fenerbahçeli. Sofyan Amrabat. Boşluğu gördü Sofyan Amrabat. Dušan Tadić. Tadić indiriyor. Çarpan top. Kornere doğru giderken Opoku'nun müdahalesi. Tadić'in baskısı var. Kaleci Şengezer'e döndüler. Şengezer. Baskımız sonuç verecek mi? Verdi. Eli ayağına karıştı Başakşehirli oyuncuların. Eli ayağına karıştı. Kaleci ne yapsam abi? Ne yapsam şu topu da bir dışarı atsam dedi. Tadić. Tadić vermedi. Tadić'ten bir orta. En-nesyri.
Bu adam golcü. Bu adam atıyor. Bu adam durdurulamıyor. Edin Dzeko ve En-nesyri ikilisi Fenerbahçe'ye inanılmaz bir fark kazandırıyor. İşte gol Edin Dzeko. Pardon, En-nesyri. <laughs> O kadar çok telaffuz ettim ki ikisinin ismini yani karıştırdık. Taç atışında böyle kullandık. Döndük. Tadic mükemmel bir orta kesti. En-Nesyri'ye sadece bitirmek kaldı. Çok güzel bir gol. Tebrikler çocuklar. İşte Tadic döndü. Harika oyun zekasıyla mükemmel bir orta. En-nesyri yükseldi. Kafayla indirdi. Top Başakşehir ağlarında. Başakşehir şimdi oyunu yeniden kuracak. yirmi beşinci dakika Başakşehir oyunu kurdu Berat. Kennedy, Crespo, Crespo, Fred, Berat. Kemen'e döndü. Kemen. Oğuz Aydın kapanıyoruz. Hamza, Oosterwolde, orada Çağlar araya girdi savunmada. Oosterwolde havadan Oğuz Aydın. Oğuz Aydın bekledi. Sofyan Amrabat. Amrabat Oğuz Aydın'ı bekledi tekrardan. Oğuz Aydın kanattan inanılmaz bir depar attı. Oğuz Aydın geliyor. Oğuz Aydın içeriye doğru sokuldu. Oğuz Aydın bir çalım geldi. Oğuz Aydın'dan orta. En-nesyri yine attı. Sen nesin? Adam sen nesin be adam? En-nesyri böyle seviniyor. Tebrikler çocuklar. En-nesyri. YOUSSEF En-nesyri on üç sırt numaralı formasıyla Fenerbahçe'nin ikinci golü. YOUSSEF En-nesyri. Bu adamın kafaları ne böyle ya? Gerçekte de bu adam kafa vuruşlarıyla o kadar çok gol bulabiliyor ki adamın zıplama mesafesi iki metre. Hatta iki buçuk metre. Neredeyse boyunun böyle e, yarısı kadar zıplayabiliyor. İnanılmaz bir, yani pivot forvet diyebilir miyiz? Boyu o kadar uzun mu bilmiyorum ama. Berat. Şimdi Başakşehir oyunu tekrardan kurdu. Amrabat girdi araya. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın verdi şimdi Amrabat. Amrabat verdi En-nesyri. En-Nesyri'den bekletmeden Edin Dzeko. Edin Dzeko arayı gördü. Dušan Tadić değil ya. En-Nesyri'ye atacaktım. Orada yanlış bir aktarım gerçekleştirdik. Kemen. Olivier Kemen. Djiku. Djiku da girdi araya ve aldı. Amrabat. Oosterwolde bekledi biraz. Oosterwolde tekrardan gördü Amrabat'ı. Amrabat'tan Oğuz Aydın tek top En-nesyri. Geriye döndük Fred. Fred havadan Edin Dzeko'ya geçmiyor. Davidson ortada aldı topu. Kennedy, Djiku, Davidson. Orada Çağlar girdi kademeye. Fred'den yine bir havadan top şişirdi Edin Dzeko'ya doğru. Edin Dzeko En-Nesyri'ye geçmedi. Artık ilk yarının son anları. Berat Özdemir, Crespo, Çağlar. Baskımız var Çağlar. Sofyan Amrabat, Edin Dzeko geçmedi. İlk yarı böyle sonuçlanıyor iki sıfır. Güzel bir oyun, güzel bir performans.
İkinci yarı Başakşehir'in vuruşuyla şimdi başlayacak. Berat Özdemir oynadı şimdi. Opoku. Jeremy Opoku döndü şöyle bir etrafında eksen çizdi Fred. Aldı. Attık araya. Geçmedi En-Nesyri'den önce Osayoba. Takımı için kritik bir müdahale etti. Belki de Başakşehir'i hala oyunda tutan bir müdahale oldu ama baskımız devam ediyor. Dušan Tadić bekletmeden bir orta. Edin Dzeko bir de ben atayım dedi kafayla. Özendi özendi adam. Fred. Fred'den baskı alamıyoruz. Deniz Türüç. Oosterwolde tek pas geldi. Piatek. Kristof Piatek. Piatek döndü. Çağlar geçit vermedi. Çağlar araya oynadı. Sofyan Amrabat pas geçersiz. Crespo, Piatek. Tekrar bizde. Sofyan Amrabat Tadic'e doğru şişirdi topu. Tadic kafayla indirdi. Osayi Samuel. Osayi Samuel. Edin Dzeko ayağının dışıyla. Dušan Tadic. Dušan Tadic bekledi. Dušan Tadic harika oynadı. Osayi Samuel o da arayı gördü. En-nesyri. En-nesyri çekti. En-nesyri çalımını atamıyor. Hat-trick yapmak istiyor bu maçta. Edin Dzeko araya giremedi. Olivier Kemen. Jeremy Opoku. Opoku baskımız var. Top bize çarptı ama alamıyoruz. Edin Dzeko. Başakşehir inanılmaz bir şekilde riskli oynuyor şu dakikalarda. Berat Özdemir, Edin Dzeko, Opoku. Opoku verdi pası Davidson. Davidson bekledi. Dönecek mi? Döndürtmedik. Fred. Osayi Samuel harika bir pas. Dušan Tadic. Tadic. Tadic döndü. Tadic'ten bir çalım. Orta geldi tekrardan. YOUSSEF EN-NESYRİ. Az farkla dışarıda altmış sekizinci dakika. Tekrardan kafa golü için havalandı. Ama top ağları bulmadı. Direkten çıkmış sanırım. Kaleci de zıplamış ama köşeye gitse çok güzel gol olurdu. üç tane kafa golü inanılmaz ya. Muhammed Şengezer Opoku'ya verdi. Opoku şöyle bir bekledi. Osayoba bu Başakşehir savunmada paslaşmayı çok seviyor sanırım ya. Arkadaşlar bilmiyorum da. Crespo eski bir Fenerbahçeli o da. Abi nasıl geçti bu top? Djiku baskımız var. Aman dikkat edelim. Kennedy. Oosterwolde aldık şimdi. Başakşehir'in baskısı Oğuz Aydın. Livakovic. Osayi Samuel girdi araya. Berat. Başakşehir yüklenecek şimdi. Dušan Tadic. Davidson. Osayi Samuel. Geçti Davidson. Edin Dzeko gelmiş savunmaya ya. Dedem sen nesin be? Osayi Samuel. Tadic. Tadic şöyle bir bekledi. Tadic kendi atmak istedi deparı. Geçemedi ama. Davidson'a kaptırdı. Başakşehir atağa başladı şimdi. Tadic'in tehlikeli Kemen. Kemen'den önce Osayi Samuel. Edin Dzeko indirdi şimdi En-nesyri. En-nesyri dönmek istedi. Berat Özdemir kaptı. Berat'tan bir pas. Kennedy vurdu. Mükemmel bir hamle geldi Liva'dan. Osayi. Osayi Samuel bekledi. İleriye uzun bir top gönderdi Amrabat. Amrabat şimdi kafayla Tadic'e doğru indirmek istedi ama top Tadic'i bulmuyor. Tadic'in baskısı gelmedi. Crespo. Miguel Crespo. Kemen. Alır mıyız orada? Baskımız var. Alamadık. İnanılmaz. Berat Özdemir. Kemen. Kemen döndü. Miguel Crespo. Djiku aldı. Osayi Samuel. Osayi Samuel kaptırdı.
Davidson verdi. Kenny savunmaya çarptı. Berat. Berat. Piatek. Deniz Türüç vurdu. Son anda Livakovic. Ve hakem de maçı bitiriyor. Korneri kullandırtmıyor. Başakşehir'in son anlarda muazzam bir baskısı vardı. Sanki maç bir sıfır da böyle bir bir yapmak istiyorlarmış gibi. İşte Crespo, eski bir Fenerbahçeli. İşte sevincimiz, işte takım. Tebrikler takım. Bugün çok iyi oynadınız. Vallahi iki maçta da harika bir performans izledim. Ve hani böyle bugün çok da farklı bir motivasyonla oynadım. Ben de iyi oynadım bugün. Güzeldi arkadaşlar. Sizler de beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Galatasaray berabere kalmış. İşte bu. Galatasaray'ın puan kaybı demek artı iki puan yaklaştık demek liderliğe. Beşiktaş da berabere kalmış. İnanılmaz. Biz de Başakşehir'i yendik. Samsun galip gelmiş. Konyaspor da yenmiş. Galatasaray on dokuz puanda. Bizim puanımız şu an on beş. Puan farkı sadece dört puan farkı. Antalyaspor on yedi puanda. Konyaspor ve Kasımpaşa önümüzde. Trabzonspor'la biz de aynı puanda. Beşiktaş ve Başakşehir'i geriye atmışız. Çok güzel. Düşme hattında Sivas, Samsun ve Adana var. Çok iyi ilerliyoruz. Arkadaşlar videonun burada sonuna geldik. Muazzam bir video oldu böyle. Ağzınızın tadını değiştirecek bir video oldu. Umarım çayınızı kahvenizi içip videoyu izlemişsinizdir. E, tadını çıkarta çıkarta. Bugünlük videonun sonuna geldik. İnanılmaz şeyler yaptık bugün. iki sıfır, iki sıfır. Bugün iki maçı da iki sıfır aldık. Yani bir maçta Edin Dzeko damga vurdu. Bir maçta En-nesyri damga vurdu. Bugün En-nesyri üç gol attı sanırım. Trabzon maçında da bir golü var. Bir sonraki maç Göztepe, Kayseri ve Antalya ile oynayacağız. Antalya'da biliyorsunuz üst sıralarda yer alıyor. E, onlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen müsabaka bilgisinden şuradan en çok gol atan En-nesyri altı golle ikinci. Adolfo Gaich birinci sıradaymış. Bizden başka kim var? Galatasaray'dan Osimhen, Beşiktaş'tan Immobile, Trabzon'dan Simon Banza. Mauro Icardi de var. Bizden Edin Dzeko üç gol. E, asiste de Gedson birinci. Yine Dušan Tadić ve Oğuz Aydın'ın da iki tane asisti var. E, bugünlük videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri alnınızdan öpüyorum arkadaşlar. Beğeni tuşuna ve yorumlara basmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Bay bay.